Reji Ankaralı Yasemin anladı herhalde.
Evet.
Bir şarkıda bir şarkıda Yasin için.
Rejiden yanlış müzik geldi, o yüzden kendisinden çok özür diliyoruz.
Bir şarkıda Yasin için. Bir alkış da Ankaralı Yasin için.
Büyük alkışlar.
Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Kıskanırım böyle görünmeyesin, güzelim diyerek övünmeyesin. Cümle alem duysun yine benimsin. Allanıyorsun, kullanıyorsun, değiştin de böyle sallanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Ağlanıyorsun, kullanıyorsun, giyinip kuşanıp sallanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Çiçekli fistanı çıkarıp attın, kim bilir kimlerin canını yaktın.
Çiçekli fistanı çıkarıp attın, kim bilir kimlerin canını yaktın. Bir inat uğruna günaha battın. Allanıyorsun, kullanıyorsun, ne içtin de böyle sallanıyorsun? Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Ağlanıyorsun, kullanıyorsun, giyinip kuşanıp sallanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Allanıyorsun, kullanıyorsun, ne içtin de böyle sallanıyorsun? Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Ağlanıyorsun, kullanıyorsun, giyinip kuşanıp sallanıyorsun. Çok mu içtin böyle sallanıyorsun? Ağlanıyorsun.
Yasin ağzına sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Gel Görkem. Vallahi düğün gibi oldu.
Evet, çok teşekkürler. Yasin, sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için
Sizleri şöyle koltuğun kenarına
Hediyem olsun.
iz, bu benim hayatımda bir iz olarak kalacak.
doğru alabiliriz. Şöyle.
Hani hayatta bazı şeyler vardır ve insan hayatına kazınır. Asla atamazsınız, çıkaramazsınız. İşte bu da benim hayatımda böyle iz olarak kalacak. Ama çok güzel, çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Her Şey Dahil ekibine, Yasin'e bu güzel günde en azından benimle beraber çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Hep en özel anlarını bizle paylaştığın için. Bir alo de bak, biri arıyor kutlamak için.
Kim acaba? Alo?
Alo.
Alo?
Ya.
Alişancığım iyi yayınlar diliyorum.
Abi bırak peşimi, Allah aşkına bırak ya.
Aa, düş şakamızdan Faik abi.
Dedik sana bu sene almayacağız abi. Bu sene almayacağız lütfen.
Faik Öztürk telefon bağlantısında kocaman bir alkış.
Şimdi
Ama neden aradı?
sevgili Yasemin'e ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Faik abicim, sağ ol.
Eşine de, orada Ankaralı Yasin var kardeşim, onu da öpüyorum.
Çok teşekkürler.
Çağla sen de öpüyorum.
Eyvallah Faik abi.
Biz de sizi efendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi efendim programı izledim ben. Sevgili Yasemin'e yanımda çok değerli bir Sedat abim var. Yıldız kardeşim var Ankara'da.
Evet.
Buradan muhteşem bir gelinlik hediye ediyorum.
Oo.
Ne zaman arzu ederse telefonunu vereceğim. Firmayla konuşacak. Ona şahane bir gelinlik diktireceğim. Nasıl arzu ediyorsa.
Peki o zaman sen gelinlik diktir, damatlıkla benden.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bak.
Damatlıkla benden, tamam.
O kardeşime her şey yakışır. Onun ömür boyu mutlu olmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Burada televizyonda da izledim. Çok duygulandım.
Çok teşekkürler.
Çok da keyif aldım. Yani Alişan oğlum bak herkese evvelde sende de tık yok. Seninle de uğraşmıyorum artık. Yani sana da hiçbir zaman da kefil olmadım bu konuda biliyorsun. Ama ben şunu samimiyetle söyleyeyim. Çok keyifli bir programdı.
Sağ olun.
Yasemin ömür boyu mutlu, seni yakandan düşmesin.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayatın boyunca mutlu olmanı istiyorum.
Çok teşekkürler.
Amin.
Ne zaman istiyorsan şahane bir gelinlik diktiriyorum sana.
Teşekkürler.
Bak burada Yıldız, gelinliği dikecek olan Yıldız kardeşim de yanımda.
Çok teşekkür.
O da
Amin. İnşallah.
Güzel yüreğinize teşekkür ediyoruz Faik abicim ya.
ben
Çok ya kat be kat mutlu ettiniz herhalde Yasemin'i.
Evet, çok çok çok.
sağ ol.
Benim için çok güzel, çok değerli bir şeyi söylediniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Düşünmeniz bile yeterli benim için. Teşekkürler.
Faik abi siz Safiye ablayla kına geceniz oldu mu ya?
Sağ ol. Oğlum biz her 6 ayda bir yapıyoruz.
Ya bir gelin buraya bir kına da size yapalım Allah aşkına ya.
Seve seve Alişan düzeldi değil mi? Taş maş kalmadı.
Yok Allah'a çok şükür abi, taşım yok.
Taşlar bende evde kolye halinde çekmecede duruyor.
Safiye'deki de çamur aldıramıyoruz. Katılaşmasını bekliyoruz.
Ya bırak kadına şey yapma ya. Safiye abla orada mı, yanında mı?
Mutlaka bekliyoruz valla. Safiye abla yanınızdaysa onu da çok öpüyoruz.
Yok.
Selamlarımızı söyleyin. En kısa zamanda stüdyoya bekliyoruz sizi.
İnşallah iyi yayınlar diyorum.
Öpüyorum Faik abicim.
Yasemin'e, sevgili eşine, Yasin herkese öpüyorum. Selamlar.
Öpüyoruz Faik abicim.
Teşekkür ediyoruz.
Seni Safiye ablamıza da selamlar. Hadi gelinliği damatlığı tamam hazırladık.
O zaman biz de
Artık bir düğünümüz kaldı. Onu da yaparsak Allah'ın izniyle.
az kaldı. Onu da yapacağız Allah'ın izniyle. Ama önce bir hani Görkem dedi yani çok fazla yemek yapamıyor diye.
Bir de mutfağı görelim.
Biz inanmıyoruz arkadaşım.
Gel bakalım bir de Ankara tavaya gidelim.
Mutfağa gidiyoruz bakalım Ankara'da Yasemin bizim için neler yapacak.
Görkem gel. Yasin gel.
Siz de buyurun lütfen. Yasemin çok çok
Ankara tava.
Çıkarıyorum.
sıcaksa çıkarabiliriz.
Çıkarabilirsin. Nasıl rahat edersen.